Kubilayoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün en çok tercih edilen motor yağı markalarından bir tanesinin detaylı, aslında internette çok da bulabileceğiniz ama en çok soruların yöneltildiği birçok noktaya değineceğimiz aslında kısa bir video yapmak istedik. Burada en çok soru aslında bu ürünün orijinalliğinden geliyor. Ya ürünün orijinalliği önemli. Sonuçta üstündeki bir etiket ve bu etiketi herkes yapabilir. Önemli olan siz aracını seviyorsanız, ki bu markaya bakıyorsanız aracını seviyorsunuzdur. Bunun içindeki Alman menşeli formüller. Evet, bu yağların birçoğu universal kullanıma uygundur ama bu modellerin aslında her biri özel motor kodları için yapılmıştır. Bunları zaten ben video açıklamalarında gösteriyor olacağız. Onun dışında da videonun devamında internet üzerinde aracınızın kilometre, motor bilgilerini, model yılını vesaire girdikten sonra aslında sizin aracınıza bu markanın hangi yağı, hangi modeli önerdiğini ya da hangi modelleri önerdiğini listeleyen bir sayfa var. Bu sayfanın da ekran videosu olarak bu videonun devamında ekleyeceğim. Onun dışında burada bu ürünün orijinalliği önemli. Aracınızı seviyorsanız zaten sonuçta orijinal kullanmak zorundasınız. Bu mekanik yapının içinde sahte bir ürün kullanmak istemezsiniz. Burada biraz yakından alabilir miyiz? Orijinal ürünlerde nelere dikkat edilmesi gerektiği. Orijinal ürünlerde bir kere kapaklarında QR kod bulunmaktadır. Zaten dikkat ederseniz hepsinin kendine özgü bir kapak tipi vardır. Yani bu kapak tipleri normal universal kapaklara benzemiyor. Özel kapak tipleri vardır. Üzerindeki yağlarda 1 litre, 4 litre ve 5 litre yağlarda bu QR kodlar bulunmakta. Bu QR kodları telefonunuzun kamerasından okutarak üreticisinin sitesinde ürünün tüm detaylarını, tüm orijinal bilgilerini vesairesini görebilirsiniz. Bu birinci ve en yüksek kanıttır yani orijinal ürünlerde. Onun dışında orijinal ürünlerde üretim tarihi şurada yer almaktadır. Burada üretim tarihi yer almaktadır. Arka markalı bölüm değil, arkadaki açıklama bölümü aslında burası bir kitapçık gibidir. Şimdi buna deforme vermek istemiyorum ama burayı şuradaki işaretten kaldırarak burası bir kitapçık gibi ürün hakkındaki açıklamaların gösterildiği bir bölümdür. Yani bu üç özellik orijinalliği en çok teyit edebileceğiniz özelliklerden biridir. Tabii bunun dışında internette de bulabileceğiniz birçok teyit mevcut. Bu dediğim gibi sadece 1 litre, 4 litre ve 5 litre motor yağları için geçerlidir. Onun dışında diğer ürünlerde de zaten üründe açıklamalarda üretim tarihlerini etrafında görebilirsiniz. Bu ürünleri biz tek tek aldığınız zaman özel ambalajla gönderiyoruz zaten. Onun dışında da biz ürünlerin nasıl geldiğini gösterelim. Bu şekilde motor katkı ürünlerinde böyle altılı paketler şeklinde gelmektedir. Altı ve katları alırsanız bu şekilde gönderim sağlıyoruz. 1 litre olanlar altılı pakettedir. Onları da altı ve katları alırsanız gönderim sağlıyoruz. 4 litre ve 5 litre motor yağları bu şekilde, ben depodan birkaç tane açılmamış getirdim. Gönderim sağlanıyor. 4 ve katları bu şekilde gönderilmektedir. Bu ürünlerle ilgili dediğim gibi videonun devamında internetten nasıl tarayabileceğiniz, aracınızın bilgilerini girerek hangi model yağın aracınıza uygun olduğunu gösteren bir video yayınlayacağım. OrijinalÜrün önemli. Görüşmek üzere.